Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, ve arkadaşlar bugün yalnızım. Ee, öylesine girdim. Bugün aslında video biraz gecikti. Ondan ben de e, Minecraft çekmeye karar verdim. Dream Park diye bir haritadayız. Ee, hadi başlayalım bakalım. Şöyle bir ortaya doğru koşalım. Vallahi ne alırsak kârdır. Şuradan oh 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 oh. Vallahi iyi aldık beyler. Vallahi iyi aldık. İnşallah ölmeyiz ya. Ben normalde Hunger Games oynarken hep başlarda ölürüm ya, aynen. Klasiktir. İyi ya, bayağı iyi başladık da peşimizden gelen yok. Çok iyi abi. Çok iyi başladık. İnşallah böyle gider. Şöyle biraz tenhalara kaçalım. Oralarda bir şeyler buluruz diye umuyorum. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. Ee, aha sandık gördüm. Hızlı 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 hızlı. Hemen e, kendimi böyle sakin köşelere çekmem lazım. Çok iyi abi. Hemen kılıcımızı da bulduk. Zaten e, armorumuzu çekmiştik. Orada sandık var. Hop. Oh, vallahi bizden iyisi yok arkadaşlar. Aynen öyle, bizden iyisi yok. Hemen şuradaki sandığı da alalım. Bakalım ne varmış içinde. Hop. Oh, temiz. Biz var ya bayağı iyi başladık. İnşallah hemen ölmeyiz ya. Da zannetmiyorum hemen öleceğimiz. Ana, açlık. Hemen şöyle tenhadayken biraz elma yiyelim. Açlığımız da fullensin. Biraz da havuç. Oh. Gerçekten çok iyi başladık. İnşallah böyle gider. Hadi bakalım neler olacak. Ee, hep birlikte izleyip görelim. Burası neresi ya? Aha. Sandık ve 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 çok iyi. Tamam, erzak bulduk. Silahımız zaten vardı. İyi, güzel erzak bulmamız da iyi oldu. Güzel, iyi erzak bulduk. Çok iyi, çok yani çok iyi gidiyoruz ya. Sıkıntı yok. Şuradan hemen alacaklarımızı alalım. Demir botu da aldık. Çok iyi. Burada, buralarda bir şey var mı? Şuradan geçelim. Bir şey yok. Devam. <clears throat> Burası boş, kimse gelmemiş buraya. Çok iyi. Burada bir şey var mı? Ee, buraya demin gelmiştik sanki ya. Aha, sandık. Hemen içine. Oo. Ya taş mıydı demir mi ya? Unuttum, neyse. Önce şunu bir giyelim ya biz. Nerede o? Heh. Ya çok iyi başladık ya. Bir de elmas kaskımız olsa bizden iyisi yok vallahi. Oh, temiz, güzel güzel. Evet, çok iyi başladık. Şu an kimseyle de karşılaşmadık henüz. Ya bunlar aslında veril gelmesi lazım hele, değil mi ya? Aha. Dur, hangisi iyi ya?
Bunlardan hangisi iyi şimdi? O deridir büyük ihtimal. Bunlar ne hep? Ha, bunların hepsi deri. Abi birden demir sandım ya. Neyse. Ee, şuradan devam edelim o zaman arkadaşlar. Ee, şöyle yukarı çıkalım bir bakalım yukarıda ne olmuş ne bitmiş. Dünya ne durumda hiç haberimiz yok dünyadan. Şu an temiz gibi ya. Onlar kendilerini yedi? Kaç kişi kalmışız? üç, altı, yedi, sekiz kişiyiz. İyi ya, güzel. Gayet iyi başladık. İnşallah böyle gider. Ee, bu arada arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi ben kanalda iki tane Mount and Blade e, videosu var. Artık Mount and Blade serisi şimdilik çekmeyi düşünmüyorum. Yani o artık o gelmeyecek Mount and Blade. Belki sonralardan başka modlar oynayabilirim ama hani seri olarak gelmeyecek. Onu bir e, haberini de şimdiden vereyim. Şuradan hemen girelim. Hazır değmişken arkadaşlar, e, şu anda ben CandyCraft server üzerinden oynuyorum. E, CandyCraft serverına e, nasıl gireriz, nasıl abone oluruz diye sorarsanız, aha, e, Ömer bununla ilgili bir video çekmişti. Ben de yakın zamanda çekerim inşallah. E, aşağıya linkini koyarım. Oradan hani nasıl abone olunur, nasıl üye oluruz, nasıl gireriz, bunların hepsini öğrenebilirsiniz. İyi ganimet topladık ya, aynen. E, şuraya bir gelelim. Aç aç aç. Oo. Ev bizim malımız gibi vallahi, hiç kimse yok. Şu an bir kişiyle bile karşılaşmadık. Ee, bizim şey var mıydı ya? Hepsi vardı bunlardan. O zaman şu gereksizleri bir atalım abi. Şunları bir at. Ekmeği al. Şunları da al gene. Hani zırhsızlar gelir de burayı bulursa bir şey alamasınlar. Ne kadar hain düşünceler. Şuradan girelim. Burada ne var? Sandık var. Çok iyi. Hiçbir şey yok. Berbat, lanet. Yürü. Şuraya girelim. Burada hop müzik kutusu. Müzik müzik hop. Devam. Öteki odalara da girelim. Ev bayağı büyük. Hop şuradan bir sandık daha bulsam. Buradan bir şey çıkıyor mu ya? Ha, buton şey çıktı, tamam. Önemli değil. Bir de şuraya girelim. Hop. İşte sandık. Ee, şunu alalım, lazım olur belki, ne olur ne olmaz. Yo, ben burada bir yemek yiyeyim ya, dur. Bayağı acıkmışız. Açlık sıkıntı biliyorsunuz. Şurada bir hemen envanter düzenlemesi yapalım. Oha. Şunu da alalım. Tamam. Bizim çakmak taşımız var. Öyleyse şunları at. Şunu at ee, abi. Şunları at. Şu çubuk dursun, lazım olur. Şunu at. Ee, şunu at. Sonra şunu at abi. Şunu at. Şu da lazım olmaz. Süte gerek yok. Çakmak taşına zaten şeyimiz var. Bunu at. Bunu at. Şunları at abi. Bunlardan zaten var bende. Şunları bir at. Başka atacağımız bir şey. Şunu at abi. Şunu at. Bundan iki tane var. Bunu at. Bunu at. Çiğ ete gerek yok. Tamam. Şimdi şunu alıp şuraya koyalım. Ve bunları drunk yakalım. Şimdi biz de yanmayalım. Aynen, biz de yanmayalım. Şu odaya geçelim. Düzenlemeye devam. Ee, şuradan tecrübe eksilerini hemen harcarız. Onun için onları şuraya koyayım. Ee, okumuz yok maalesef ki. Ona da yapacak bir şey yok. Şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Elmalar önemli. Tamam ya. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Aynen, şu tecrübe eksilerini bir... İyi. Güzel. Tamam.
Bakalım dışarıda neler var. Herhangi bir e, sıkıntılı durum yok. Güzel abi, güzel. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Aha sandık. Vallahi sandık üstüne sandık. Şunu alalım abi. Çubuğu da al, ne olur ne olmaz. Adamın biri elmas bulur, sonra çubuk arar gider bunu bulur. Sonra gelir bize elmas kılıçla döver. Kötü olur. E, buralara gelmiştik zaten. O zaman şuradan devam edelim biz ya. Şuradan şöylece devam edelim. Şunu atlayabilir miyiz? Atlarız. Çok iyi, hop. Orada sandık var. Gözünden kaçmaz acı. Şunları biz gene alalım ya. Şimdi sağdan soldan millet gelir. Ee, dediğim gibi bulurlarsa bizim aleyhimize kullanabilir. Burada da sandık var. Abi bu millet nerede ya? Kimse hiçbir şey açmamış. Tüm sandıkları ben açtım neredeyse oyundaki. Ben bu haritada ilk defa oynuyorum bu arada. Hiç bilmiyorum yani bu haritayı. Aha dur, tavuğu da alalım. E, bu haritada ilk defa oynadığım için herhangi bir bilgim yok. Ve elmas bulduk arkadaşlar. Evet. Bir tane daha elmas bulursak gerçekten çok iyi. Şu evde vardır herhalde ya. Bilmiyorum, bir gidip bakalım. Ya da biri almıştır herhalde onu ya. Dur. Ok var, evet, çok iyi. Çok iyi ok var. O zaman e, şunu şöyle yapalım. Lazım olursa ok da kullanırız yani. Sıkıntı yok. E, buraya girebiliyoruz mu? Şöyle bir girelim ufaktan. İşte bu. Oklar oklar. Gerçekten çok iyi gidiyoruz şu anda. Umarım bu oyunun birincisi olacağız ya. Hadi inşallah. Ya şimdi buralarda da korkuyorum ya. Tuzak falan olur diye. Aç aç. İyi, tuzak falan da yok. Samanlıkların arasında. Hop chest. Ne bulduk? Şunu al, şunu al, şunu al. Tamam, gerisi kalsın, önemli değil. O kadar da millete bırakalım yani. O kadar da cimri olmayalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bu kadar mıydı? Neyse. Ee, sınırlardan gidelim. Ne olur ne olmaz. Fazla ortadan gitmeyelim. Yoksa bizi mıhlarlar anında. Mıhlama olmak istemeyiz. Şu an daha. Bu arada kaç kişi kaldı ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz herhalde. Aynen. Ya hakikaten ben şu an var ya. Yani oyundaki tüm chestleri ben açtım yani. Başka hiç kimse açmadı yani. Bu millet ne yapıyor gerçekten merak ediyorum yani. Herhalde bunlar birbirlerine elle dalıyorlar yani böyle artık. Çünkü her şeyi ben aldım yani. Bir şey bırakmadım bunlara. Gereksizleri de yaktım zaten. Ee, başka aha şurada bir yer var ama oraya gitsek mi ya? Ya şimdi birileri falan vardır. Hiç gerek yok. Bu kadar iyi gittik. Yanlışlıkla ölürüz falan. Şuradan al sandığı. Şunu al. Gerisi önemli değil. Aynılarını alıyorum çünkü dediğim gibi başkalarına gitmesin. Ne olur ne olmaz yani şimdi. Bakarsın yan bizi öldürür falan yani. Yani kendi kuyumuzu kendimiz kazmayalım. O anlamda yani. Bu arada yine acıkmışız. Vallahi paso acıkıyoruz yani. Bu nasıl iştir ben anlamadım ya.
Ne aç adammışsın be Steve. Şöyle aman. Şöyle hızlıca gidelim. Orada bir şey mi var? Şurada bir şey var mı? Abi bunu buraya yapmanızdaki mantık ne yani? Ben bunu anlayamıyorum ki yani. Hop. Aha bak buralardan gelmişler. Buralara gelmişler. Burada her an adam çıkabilir. Kesin onu da almışlardır o zaman ya. Bakalım biz yine ne olur. Belki bir şey unutmuşlardır. Yok. Yani zaten ben bulabileceğim en iyi şeyleri buldum. Sadece yani... Yok aslında aynen. Aslında benim bir crafting table bulup şey yapmam lazım ya. Demir kılıç. Demirim vardı ne de olsa. Ee, ama crafting table kesin ortada falandır yani. Ortada adam var mıdır şimdi? Burası ortaydı değil mi ya? Burası ortaya benziyor ama. Bir gidelim bakalım. Yok ya, burası orta değil. Fake attı bize oyun. Burası orta değil. Ama ortaya benziyor ya, baksana. Şurası orta değil mi ya? Abi biz neredeyiz? Bu ne ya? Bu nasıl bir yer böyle ya? Şimdi sağa sola bakalım da sonra bizi mıhlamasınlar aniden. Şuraya doğru bir çıkalım karaya. Aa, orada bir şey var. Şurası orta galiba. O, o kule gibi şey orası orta galiba. Gidip hemen oradan e, bir şeyler yapmamız lazım. Şuradan bir boş. Şuradan devam hacı abi. Şuradan zıplaya zıplaya. Aha ortaya geldik galiba değil mi? Burası orta galiba. Aynen ortaya geldik. Şimdi inşallah hiçbir adam yoktur. Ortada crafting table olması lazım çünkü. Var. Çok iyi. Hemen Allah abi sen kimsin? Allah belanı vermesin ya. Abi sen nereden çıktın ya? Ben ne güzel kendi halime takılıyordum burada ya. Allah öleceğiz var ya. Abi yazık olacak o kadar şey. Allah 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 ya. Öldük ya. Vallahi çok kötü oldu ama. Ya öf. Tipe bak. Çay demle ya. Pusmuş oraya ya. Dedim o kadar da şeye gittim ama. Hep bu utanmazın yüzünden yenildik işte. Ah. Biliyordum ya. Öf. Bir gün de işimiz rast gitse şaşardım zaten. Neyse arkadaşlar, e, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, dediğim gibi e, CandyCraft'ta oynadım. E, siz nasıl e, girebileceğinizi öğrenmek için aşağıya linki koyacağım, Ömer'in çektiği videonun linkini. Oradan e, yapmanız gerekenleri yaparsınız. E, İnşallah bir dahaki sefere e, daha iyi oluruz diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı e, ve tabii çekmemi istediğimiz e, seriler varsa yorumlara da yazmayı mutlaka unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.